Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere iPhone'da şebeke sorunu nasıl çözülür bundan bahsedeceğim. Bunun için tabii ki de öncelikle yapacağımız şey ayarlara gitmek ama iPhone gibi değil de Apple cihazlar gibi düşünebiliriz. Burada hücresel kısmına girdikten sonrasında seçeneklere giriyoruz ve burada bakın ses ve veri kısmına giriyoruz. Bakın bu L T E ya da L T E, bunu seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtiğinizde siz şebeke sorununu çözmüş oluyorsunuz. Şimdi üç G biraz kalitesiz bir şey biliyorsunuz. Bu yüzden üç G'de problemler yaşanabiliyor. L T E'ye geçtiğinizde şebeke sorunu çözülür ve daha rahat bir iletişim, daha böyle sorunsuz bir hayat yaşayabilirsiniz bir diğer deyişle. Ya bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ee, umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Diğer videolardan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. İyi günler dilerim.